Arkadaşlar, ben salak gibi olay zaten etraftan dolaşmakmış. Ama ben şunu bilmiyormuşum. Ben onca şey açtıktan sonra bir kısımdan devam edip, ya bakın, normalde şunu yapmam gerekiyor. Bravo. Bunu geçtin. Benim yardımımla. İnanılmaz. Bir dahaki senin için birazcık kolay olacak. <laughs> Bak, normalde şunun şöyle olması lazımmış. Ve ben de mal gibi bunu yapamamışım. Bir dakika, ben de nereden gittiğimi unuttum. Bakın, önce şuradan gidip şuraya gelip ondan sonra böyle çıkacakmışız. Sonra buradan böyle gidip böyle çıkacakmışız. Böyle çıkacakmışız. Ya da ben yanlış hatırlıyor olabilirim. Evet. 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 Tabii ki de yanlış. Evet. Gösteriş şeklim bile yanlış. Neyse, boş verin o kısımları. Merhaba Sans. Ne yapmamız gerekiyor? Hey, senin için bir yardım gerekiyor mu? Hey. Bu insan bulmacaları seven birisi. Harika. Doktor Elpis ne yaptı? Bunu çektikten sonra etraf rengarenk olacak. Ve bu arada çikolata. Tamam. Tamam. Farklı renkler farklı şeyler yapıyor. Mesela yani kırmızılara yürüyemiyormuşuz. Sarılar elektrik veriyor. Yeşiller de alarm kuruyor. Bastığın zaman. Ve bir canavarla savaşman gerekiyor. Turunculara basabilirsin. Tamam.
Ya tamam hadi. Anladım anladım. Aa! Ha, ara sahneymiş o. Hı. Hı. Aa. Bir dakika lan. Oha lan, havada yürüyorum. <laughs> Oğlum bir sürü renk çıktı. Lan Sans yok oldu. Keşke konuşsaydım ya. Bu makine çalışmıyor. Ha. Kandırık şey. Ne yazıyor burada? Köpekler. Köpekleri sevin. Bu köpek bir sanat yapmaya çalışıyormuş. Bu köpeğin hiçbir zaman pes etmeden bir kar köpeği yapacağını bilmek işini azimle dolduruyor. Abi bu oyunda içimizi azimle doldurmayan bir şey söyleseniz artık. Kendi ekseninde salak gibi dönmek işini azimle dolduruyor. Gerçekten. Bu köpek gerçekten iyi bir şey yapabileceğini sanıyor. Ama bilmem ha, akıl alanı o kadar da büyük değil. Bu arada ben önceden bir şeyim vardı. Bir video kaydı vardı. Onu büyük ihtimal silmişimdir. Çünkü o da buna benzer bulmacalardan bir tane. Ya ben bunu yine unutacağım ya. Aa! Ha buradaymış. Ben o delikten şey yapıyor sanıyorum. Allah'ım bir diz boyu. Gidelim. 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 Bakın bunu unutmamışım. Bunu unutmamışım. Ya abi kafayı yiyeceğim ya. Ya abi ya. Niye orada sağa koyuyorsun?
Tamam. Aa, kafamızda kardan bir şey oluşuyor değil mi? Tamam. Buranın bir gizemi vardı gibi. Merhaba. Ama hiç kimse gelmedi. Evet. Merhaba Sans. Ne haber? Ne haber? Evet, sen ışınlanıyorsun kanka. Ama burada bir yaratık vardı diye biliyorum. Dört gözlü. Bir tane geyik vardı. Ama herhalde kötü son olduğu için gelmez. Herhalde. O evin ışığı niye yanık? Çık lan. Aa! Papyrus mu lan o? Aa, etrafa bak ya. Yine baktı. Yine eve girdi. Ama kimse gelmedi. Burada bir şey çıkıyordu diye biliyorum. Hayvan çıkıyor diye biliyordum ama bir yaratık çıkıyor diye biliyordum. Bu bir kapı. Allah Allah, çok sıradan bir kapı zaten. Ben günlük hayatımda böyle kapılar açıyorum zaten. O yerde birkaç dakika falan durduğum zaman gizemli bir canavar çıkıyor diye biliyorum. Ama kimse gelmedi. Evet. Sans, beni şu an bile yargılayıp yerden yere vurabilirsin. Neyse. Ay, burada gardiyan köpekle savaşıyorduk değil mi? Ama farklı bir gardiyan köpek. Bu bir köpek evi. Woof. Aynen, buradan çıkıyor değil mi? Aha. Gardiyan köpek. Allah Allah. Bu harika köpek. Seni öldürebiliyorum. Öl.
Abi hep yanlış oluyor bu. Ne oluyor lan? Oha 80 terör puanı ve 60 altın. Aa yine papyrus. Oğlum bu köprü nasıl sallanmıyor lan? İkincisi bu köprü nasıl bu kadar sağlam olur? Aha. Bizim manyak yine geldi. İnsan. Bu senin son tehlikeli meydan okuman. Dikkat. Bu ölümcül bir terör. Oha. Zincir, mızrak, Tobi. Her şey var. Şimdi bu tuşa basacağım ve bunların hepsi ateşleyecek. Çünkü ben şöyle bunu yapacağım. Yani bu tuşa basacağım ve hepsi senin delip deşecek diyor. Dostum. Bilmem ne çalıştı mı? Anlamadım. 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 Ben bunu aktive ettim. O aktive edilmiş gibi gözükmüyor. Neyse. Bu meydan okuma. Belki insanın kaybetmesi çok kolay olabilir. Evet. Ben bunu kullanacağım. Benim bulmacalarım çok adaletlidir. Yani adildir. Ve tuzaklarım bu harika yemeğim. He. Bana niye bakıyorsun? Niye? Heh. Heh. Soru işareti.
Kardeşimin nereye gittiğini bilmiyorum. Benim için nereye gittiğini bilmiyorum. Yani mavi saldırılarda hareket etme. Tamam. Ben de onu yapıyordum zaten. Daha demin. Yani bunu biraz daha erken... Karaltan'a geldik. Daha 50 bölüm sonra mı geliyoruz biz Karaltan'a? Market. Merhaba. Sana nasıl yardımcı olabilirim? Çıkmamı söyleyerek. Aynen böyle. Kaydedelim. Snowdin Town. Ne var burada? Kutuyu kullanacak mısın? <gasps> Bir dakika lan, ben bunu almamış mıydım? Ben bunu almıştım diye hatırlıyorum. Neyse çıkalım. Ne bu? Aa merhaba. Yukarı kat yok. Ha, geçemiyorum. Seninle konuşabiliyor muyum? Merhaba. Snowdin'e hoş geldin. Bu Snowdin Oteli. Hayır lan, tabii ki de kalmayacağım. Tamam. İyi istediğin zaman tekrar gel. Merhaba. Tavşan Hanım. Nasılsın? Burası çok huzurlu ve sessiz. Neyse tamam. Bay bay.